Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Waroxu. Bugün gördüğünüz gibi hep arkadaşlar bayağı bir süre ardından GTA 5'teyiz arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız üzere bugün hurdalıktan araba satın alacağız ve yaptıracağız. Evet, yanlış duymadınız, hurdalıktan araba alıp yaptıracağız. Şimdi ben arabayı önceden buldum. Adamla da konuştum iyi bir fiyata. Hurdalığa zaten yakınız, hemen bir gidelim. Ne oluyor lan burada? İnşallah bu arada sesim falan patlamaz. Oğlum çekilin de gideyim. Ana arkamda araba spam oldu. İşte ben buradan geçerim ha. Nasıl ışık yandı, neyse geçeyim. Sürttük mü sürtmedik, tamam. Şuradan bir geçelim ama benim şunu bir yapmam lazım. Bir dakika, yanlışa girdim. Tamam. Şimdi şuradan gidelim. Bayağı yakınmışız zaten. Biraz içten sürelim de içten karıncalanmış gibi görünüyor. Bok gibi, neyse. Şimdi geldik zaten, hemen şurası. Geldik. Uy. Ben bunlarla, bunlar değil herhalde benim konuştuğum. Şu adamlardan birisidir herhalde. Şöyle arabamızı güzel yere park edelim de. Biraz havamız olsun değil mi? Ananı satayım, dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey ayarlamaya çalışsam, şöyle bir şey yapsam. Bir de şöyle yapsam. Sonra şöyle yapsam. Olmadı anan. Neyse. Şimdi araba nerede ben de bilmiyorum. Adamla konuştum. Bu arkadaşlar hafif kasabilir. Oğlum ben kimle konuştum lan? Şu adam mı? Bu adamla. Ne garipmiş. Bonusa benziyor lan adam. Neyse konuşacağız. Selamünaleyküm kardeş. Ay yanlış bastım. Onun adama vurdum, adama vurdum. Yanlışlıkla adama vurdum. Adama vurdum. Hey, iyi misin, iyi misin? Dostum iyi misin? Bir şey yok, bir şey yok. Abu adama vurduk. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey olmaz. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. O güzel uyusun biraz. Kardeş selamünaleyküm. Ben telefonda biriyle konuşmuştum. Bir tane Mercedes vardı. Onu almaya gelmiştim. Bu tarafta mı? Tamam ben bir bakayım. Bulamazsam gelirim ha. Tamam gelirim. Şeyler arkadaşlar. Bu tarafta olması lazımdı diyor. Bu tarafa bak diyor. Burada yoksa diyor. Şurada bir yerdedir diyor. Bir bakarız biz ona diyor. Burada olursa görürüm ya. Yanmış oğlum arabalara bak. Bu arada arkadaşlar o Mercedes yani ağır hasarlı bir araba. Yani takla atmış bir araba. Şimdi adama diyeceğim ki burada yok. Varsa da bulamadım diyeceğim. Adam eşek gibi arayacak.
Aman şöyle bir şu adamı görmesinler. Arabayı şuraya koyayım da ben. Tamam. Kardeş ben oraya gittim de bulamadım yani şeyi. Arabayı bir de buraya baksan sen. Şu yukarıda mı? Ana bu muymuş lan? Dayı bakabilirim ben değil mi? Tamam bak yeğenim dedi. Anam bir şey yok, bir şey yok. Biraz emsizliğimi tuttum. Şuradan benim şuraya çıkmam lazım abi. Nasıl çıkacağım? Şuradan çıkabilir miyim? Arabayı yakından incelemek istiyorum. Çıkarım buradan. Aynen. Oğlum tekerler falan patlamış. Kapı yok. Kapı yok. Oğlum araba yamulmuş. Abo. Şu üst tarafında Aa, ne oluyor? Düşme düşme düşme. Düşme düşme oğlum. Neyse şu ön tarafına bir bakalım. Çok hasarlı değil de. Bu ne kadar... Ben buna bir pazarlık yapacağım. Şimdi dayı. Mavili. Kırmızı şortlu. Mavi şortlu. Dayı sen bir çık şöyle, ben bu adamla biraz konuşayım. Dayı bak ben bu arabayı beğendim. Valla çok iyi. Şimdi senin bana bunu vermen lazım. Kaç demiştik biz? 550 bin mi? Dayı bende ne kadar var zaten? Dur bakayım bir. Dayı bende 700 bin var zaten. Daha bu arabanın masrafı var, şey falan filan var. Olmaz. Arkadaşlar diyor ki en son yapacağım fiyat 475 bin diyor. Dayı yok olmaz, in in in. İn bak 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 in, vurma. Gel biz düz 430 anlaşalım. Şey diyor arkadaşlar, bu kadar veremem diyor. Fiyatı çok öldürdün diyor. Tamam gel 3, ne 300 lan 400 bak. 300 alışmışsın bak, gördün mü? 445 bin. Gel. Ver o eline. Hadi aldın verdin gitti, hadi anlaştık haydi. Sen bana IBAN at telefondan, ben sana göndereceğim parayı. Bir de ben bu çekici getireceğim. Ben getirmeden çekici. Sen bu arabayı buradan indir. Tamam mı? Nasıl indireceğim bilmiyorum. İndirirsin sen. Neyse. Şimdi arkadaşlar anlaştık 445 bine. Gidelim bir çek. Aman satayım, arabayı vuruyorduk ha. Şimdi bir çekicimizi alalım. Ahmet abinin Uy, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Olur öyle arada. Şimdi Ahmet abinin dükkanından bir çekiciyi alalım. Evet arkadaşlar, çekiciyi aldım. Şimdi gidelim, inşallah adam da araba indirmiştir bu arada. Bu arada arkadaşlar Ahmet abi yeni çekici almış. Böyle bir tane çekici almış. Ben de onu aldım. Abi dedim, sen bana bunu ver dedim. Siftahını bir yapalım dedim. Yeni almış. Bugün almış. Şimdi bakalım. Onu satayım. Adamı eziyorduk. O değil de arabayı hızlıymış ha. İndirmiş. Güzel. Şimdi inşallah bu arada araba hareket falan ediyordur. Adamdan anahtarı da alayım ben bir. Videodan sonra ben bu adama parayı da atarım iyi benden. Abi selamünaleyküm. Şimdi ben tekrar geldim. Çekiciyi de getirdim gördüğün gibi. Bana arabanın anahtarlarını ver. Sen bana bir ne zamana IBAN at? Bir 2-3 saat sonra falan IBAN at sen bana. Atacağım ben paranı. Kaporayı zaten önden göndermiştim. Tamam, alayım. Haydi hayırlı uğurlu olsun bana. Alalım araba şeyimizi, çekicimizi. Binelim. Şöyle ananı babanı. Şöyle. Ama o araba oraya girerse kötü şeyler. Ben bir şey yapayım. O arabayı şuraya doğru bir çekeyim. Ya abi, insan araba şu geniş bir yere çekerdi ya. İnşallah araba çalışıyordur bu arada. Gidiyordur yani. Adam gidiyor demişti ama bana. Çalıştı bu arada. Bak en gözüne şey geliyor. Aha gidiyor lan. Oha. Çok mutlu oldum bir anda. Gidiyor bu arada ama yani yavaş gidiyor. Normal bu arada. Ama şunları falan fark ettim. Koltuklarda hiçbir şey yok ve bu taraflarda da hiçbir şey yok. Niye böyle anlamadım vallahi. Şöyle dursun. Şimdi çekicimizi atlalalım. Şöyle gidelim. Çizme, çizme. Tamam, çizmedik. Dayı sen çekil oradan ya. Şöyle dur, yanlış yaptık. Tamam. Dayı bak git. Gel lan. Hadi la gelecek bak. Gel gelecek bak. Bak gel. Ananı satayım. Dayı git git. Allah Allah. Zaten olmadı. Çok sinir oldum. Bir dakika. Arabanın tüm kapıları gitmiş zaten. Şunu şöyle çıkardık. Çok güzel. İnşallah düşmez bu arada. Bağlamamız lazım bunu da. Bağlamayı bilmiyorum ben. Ne tarafına bağlayacağım arabanı? Arabanın bağlayacak yeri kalmamış. Daha yok olaya. Yavaş yavaş şey yapacağız. Çalıştı mı? Yanlış. Bu araba buradan gelmez bir şey değil mi? Harbi gelmez. Bir dakika, ben bunu bir şu adamları şey yapalım, yükleyelim bunu beraber.
Arkadaşlar arabayı sonunda yükledik. Şimdi götürelim bunu Ahmet abinin dükkanına. İnşallah arabayı götürürken düşürmem. Çünkü arabayı bağlamadık. Yani bağlayacak bir yeri kalmamış dedi o şu mavili adam var ya. Bunun bağlayacak hiçbir yeri kalmamış dedi. Yani bağlasam bile dedi. Yani bağlayacak yeri yok dedi. Bağlasan dedi motora falan bağlarsın dedi. Onda da daha kötü olur dedi. Yani neden olduğunu söyleyeyim. Oğlum araba Ford'a benziyor lan böyle durunca. Lan lan araba düşecek. Yavaş ve sakin dönüşler atmam lazım. Lan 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 lan. Şimdi gidelim. Heh, niye olduğunu söylüyordum ben en son. Motora bağladığımızda araba düşerse motor direkt çıkar. Onları satayım, araba düşüyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan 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 lan, tut lan arabayı. Buş. Ananı babanı vurayım satayım. Bir şey yok, bir şey yok. Çekici Ahmet abi zaten benim olmadığı için. Ya oğlum çekilin lan. Ana. Çekilin çekilin. Sizin ben gözünüze sokayım. Bak bu adamlar ne güzel gidiyor. Şom ağzıma sokayım, adam yolun ortasında durdu. Düşün. Araba gidiyordu az kalsın. Ya bak git bak bak. İşim olmasa gelir ağzına bir sıçarım burada da. Allah Allah, günah sokuyorlar beni. Bu arada sesim biraz değişik geliyor olabilir. Neden olur ben de bilmiyorum. Hasta da değilim. Neyse hızlıca gidelim. Onunu satayım. Evet arkadaşlar az önce beni oyundan attı. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Oyun çöktü herhalde. Neyse. Ben Ahmet abiye verdim şeyi. Arabayı, dedi ki çekiciyi bırak dedi. Git dedi, bir hafta sonra gel dedi. Bir hafta yapabilir mi artık bilmiyorum da eline parçalar var herhalde. Elimde parçalar var dedi. Çekicisini şöyle koyalım diyeceğim de aslında burası da onun. Burası başkasının dükkanı, onu kapatmayalım adamın. Şuraya koyalım. Bir hafta sonra tekrar geleceğiz. Bir haftaya kadar ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar o arabayı yani kendim kullanmayacağım. Şahsi aracım olarak kullanmayacağım. Bunu korumalarıma alıyorum. Ya benden bir tane araba istediler. Dediler ki biz şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz dediler. Ne olur ne olmaz bize bir tane araba al dediler. O yüzden ben de bir tane araba buldum ve onu aldım. Neyse bir hafta sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar az önce Ahmet abi beni aradı. Dedi ki araban gel dedi, hazır dedi. Ya bir hafta dedi de oğlum neredeyse 3 hafta oldu. Ben de arayıp da sormadım adamı. Şey olmasın diye, ayıp olmasın diye. Neyse şimdi. Oğlum ayıp olmaz. Keşke arasaydım. Neyse. Niye kasıyor lan? Neyse. Şuradan gidelim hızlıca. Zaten yakınmışız. Ben de burada kahve içiyordum en son. Bir arada hemen direkt şeye girdim zaten.
Ananı babanı vurayım öldüreyim. Oğlum yalnız çok heyecanlıyım lan. Uy. Haydi giriyoruz. Bu karşıda değil herhalde araba. Aha. Gördüm vallahi gördüm. Oğlum. Bu benim araba mı? Bir dakika. Şu şöyle dursun. Oğlum çok iyi. Çok iyi yapmış. Ananı satayım. Arkası yamuktu. Oğlum her tarafı düzeltmiş adam. Siyah da boyamış. Oy. Abi çok güzel olmuş. Bunu kendim mi kullansam? Bir dakika. Uy. Arabanın sesini dinleteceğim size bir dakika. İnşallah sesim patlamıyordur bu arada şu anda. Şuradan ayarlara açılırsa tabii ki. Bu arabayı dediğim gibi ben kullanmayacağım. Şöyle açalım. Oğlum çok iyi. Abi. Bir dakika içine de bakacağım. İçine zaten bir şey yoktu. Kapıları falan takmış. Şu ekranı yenilemiş mi? Sanki böyle değildi ekran. Allah Allah. Neyse şimdi ben bunu çiftliğime götüreyim. Korumalarım şu anda şeyde herhalde. Yemek yiyorlar sanırım. Benim çiftlik nerede? Şurada bir yerde olması lazımdı. Geldik neredeyse. Uy, sen benim geçeceksin aslan parçası. Sen giderken biz dönüyorduk kardeş. Oğlum çok iyi. Bu arada arkadaşlar az önce aradım ben korumaları. Yani onlarda bir tane başkan var. Başkan olarak yani 3 seviye var. Ama ben nasıl diyeyim şimdi size? Konu olan hepsi aynı düzeyde atıyorum. Hepsi ben kaç tane koruma almıştım? Ona yakın da herhalde. 10 tane koruma olsun misal. 9 tanesi 2 yıllık tecrübeli. Bir tanesi de 5 yıllık tecrübeli. Yani onda onların komutanı yani baş şey olarak seçtim. Baş koruma neyse. Geldik. Uy. Az önce aradım dediğim gibi. Onu yemekte izledi. Bir iki saat yok. 1,5 mu bir saat mi? Öyle süreye kadar geliriz dedi. Sen arabayı bırak dedi. Git dedi. Ya da veya bekle dedi. Ne yapmak istiyorsan dedi. Oğlum harbi araba çok iyi lan. Ne oluyor lan? Haritada bir şey var. Haritada bir şey var. Bir dakika. Ne oluyor lan? Vay. Ananın babanın. Vay.
Ne oluyor lan? Hırsız tutacak herhalde. Şüpheli tak. Şüpheli öldürdük. Kolay. Neyse. Lan biri geliyor, biri geliyor bana koşarak. Ben arabayı ileri tarafa bırakayım. Arkadaşlar bu arada bu GTA 5 videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok heyecanlı, güzel bölümler oluyor. Aklımda daha bir ne arkadaşlar, az önce yine oyundan attı, neyse. Dediğim gibi aklımda daha bir sürü senaryo falan var, neyse. Şimdi ben arabayı şuraya bırakayım. Şuraya bir yere, şuraya bırakayım hatta, onlar gelirken görürüz zaten buradan. Tamam, artık bu arabayı kullanacaklar bu arada. Neyse, beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle heyecanlı GTA 5 videoların gelmesi istiyorsanız, daha heyecanlı, daha ne olacağını bilmediğiniz çok karışık bölümlerin gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeniz yeterli. Başka görüşürüz ve bay bay.